A B D Post nokta com'a hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz e, Alice's Candy markasının sahibi Yunus Emre Şekeröz. Hoş geldiniz Yunus Bey. Emre Bey mi diyeyim, Yunus Bey mi diyeyim? Nasıl hitap edeyim?
Merhabalar. Her ikisi de olur benim için. E, çok alıştım artık Özlem Hanım. E, sizi görmek güzel. E, kolay gelsin.
Teşekkürler. E, markanızdan e, bahsedebilir misiniz?
Çok sağ olun.
Ne tür işler yapıyorsunuz? E, ne tür hizmetler veriyorsunuz Amerika'da? Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Elbette. E, önce biraz kendimden bahsedeyim. E, iki bin sekiz yılında geldim Amerika'ya. E, Amerika'ya geldikten sonraki süreçte e, alışveriş merkezlerinde iş yapmaya başladık ve o yıldan bu yana kadar sürekli alışveriş merkezlerinde iş yaptık. E, yıllardır e, Amerika'da alışveriş merkezlerinde farklı alanlarda farklı işler yaptık. Son olarak da Alice's Candy markasıyla Amerika'nın en çok bilinen perakende kendi satışı üzerine bir ağ kurduk, e, bayiliklerden oluşan. Şu anda Amerika'da kırktan fazla şubemiz var. Birçok alışveriş merkezinde, birçok farklı eyalette faaliyet gösteriyoruz. Yenilerini de açmaya devam ediyoruz.
Anladım. E, peki bildiğim kadarıyla e, bayilikler veriyorsunuz Türkiye'den e, yatırım vizesiyle gelmek isteyen insanlar için. Onda o konuyu biraz açabilir misiniz?
Doğru. Ee, şöyle biz e, Alice's Candy markası burada bir yere geldikten sonra Türkiye'den farklı talepler almaya başladık. Türkiye'den de e, bayilikler istediler arkadaşlarımız. E, daha sonra bunu e, hukuk departmanıyla, e, muhasebecimizle birlikte oturup nasıl bir e, konsept haline getirebiliriz diye düşündük, değerlendirdik ve sonrasında e, Türkiye'den Amerika'ya gelmek isteyen, E iki vizesi almak isteyen, Amerika'da yatırım yapmak isteyen ve e, hem aynı zamanda iyi bir gelir sahibi, hem aynı zamanda Amerika'da yaşama, oturma gibi e, olanaklardan faydalanmak isteyen kişilere de hizmet vermeye başladık. Bir süredir de böyle çalışıyoruz. E, birçok ailemiz var bizimle birlikte Amerika'ya gelmiş, E iki vizesi almış. Halihazırda E iki vizesine e, başvuru aşamasında olan ya da Amerika'dan başvuran e, aileler de var. E, yapmış olduğumuz iş e, E iki vizesine e, Amerika'da e, yatırım yoluyla istihdam oluşturmak şartıyla e, al-, al-, alınabilen rahat bir vize türü E iki vizesi. Bizim işimiz de buna çok uygun. E, çok fazla İngilizce gerektirmiyor, e, Türkiye'den gelenler için. Oldukça kolay, e, temiz, alışveriş merkezi içerisinde hem e, yatırmış oldukları parayı kısa sürede geri alabiliyorlar. Hem de e, aynı zamanda Amerika'da yaşama e, şansı yakalamış oluyorlar. Bu anlamda e, anahtar teslimi dediğimiz bir iş modelini e, Türkiye'den gelecek olan arkadaşlarımıza e, veriyoruz.
Peki ne kadarlık bir bütçe lazım bu işe yatırım yapabilmek için?
Şöyle bizim e, kiosklarımız için e, farklı fiyatlar var. Her e, A V M'de farklı fiyat oluyor. E, ortalaması altmış bin dolar civarında şu anda. Yılbaşından sonraki rakamlarımız seksen beş bin dolar olacak. E, bu bir kiosk için geçerli. E, genelde e, E iki vizesine yatırım yapmak isteyen yatırımcılar için iki kiosk açması gerekiyor. İki kiosk için de ortalama şu an için yüz yirmi bin dolar civarında bir yatırımla E iki vizesi alınabiliyor. E, biz e, şu anda Avukat Muhammed Üzüm Bey'le çalışıyoruz Amerika'da. E, onun da tavsiyeleri bu yönde. E, herhangi bir alt sınır yok ama e, yüz bin dolar üzerinde yatırım yapılırsa E iki vizesi kolaylıkla alınabiliyor.
Hmm.
E, biz de e, avukatımızın aynı zamanda e, muhasebe departmanında tavsiyeleri yönünde bu şekilde yönlendiriyoruz bizimle birlikte çalışmak isteyen arkadaşlarımızı.
Yani Türkiye'den Amerika'ya yerleşmek isteyip de hani Green Card sahibi olamayan insanlar yüz bin ya da yüz yirmi bin dolar civarı bir nakitleri varsa, e, sizin işinizde anladığım kadarıyla bu A V M'lerin içinde kiosklarda şekerleme e, satma işi değil mi? Alice's Candy markasıyla.
Evet, aslında, aslında Türkiye'de çok bilinen Haribo diye bir marka var. E, alışveriş merkezlerinde de e, faaliyet gösteriyor.
Evet.
Onun bir farklı versiyonunu yapıyoruz biz burada. E, kendi markamız Alice's Candy, e, trademark'ını falan aldığımız yıllardır da e, faaliyet gösteren bir marka.
Anladım.
E, bu markayla da şubeler açıyoruz. Amerika'da daha fazla fırsat var, daha fazla kazançlı e, Türkiye'ye göre veya diğer ülkelere göre. Bu anlamda e, yapmış oldukları yatırımı ortalama on iki ay içerisinde geri alabiliyor yatırımcılarımız. Öyle de geliri
Bunu garanti ediyorsunuz değil mi?
ga- garanti ediyoruz demeyelim ama yüksek çoğunlukta alınıyor. Fakat sonuçta ticarettir. on iki ay olmaz da on üç ay olur, on bir ay olur. Yani onun için çok böyle aman aman e, net bir şeyler söylemek mümkün değil.
Ama neticede Amerika'da bu şekerlemeler tutmuş durumda. Hani e, rağbet var.
Tabii, tabii bizim şu anda kırktan fazla şubemiz var ve e, bütün şubelerimiz e, faaliyette ve hepsi e, para kazanıyor. Bu vermiş olduğumuz veriler de zaten e, mevcut şubelerimizin ortalaması.
Hı. Peki kaç yıldır e, bu hizmeti veriyorsunuz ve kaç tane yaklaşık aileyi Türkiye'den bu şekilde E iki vizesiyle getirdiniz?
iki bin sekiz yılında geldim ben Amerika'ya.
Tamam.
E, Green Card'lı olarak gelmiştim. O tarihten itibaren hep alışveriş merkezlerinde çalıştık. Farklı konseptler de yaptık geçmiş dönemlerde. E, son olarak da Alice's Candy markasıyla son üç yıldır faaliyet gösteriyoruz. E, Şu ana kadar E iki vizesi alarak gelen yediden fazla ailemiz var. Şu anda da halihazırda on kadar ailemiz, e, bir kısmı E iki için başvurdu, bir kısmı başvurmak için hazırlanıyorlar. Biliyorsunuz E iki öyle direkt e, konsolosluğa gidip ben başvurmak istiyorum deyip de olacak bir şey değil. Belirli bir yatırım olması gerekiyor. Şirketin ona hazır hale getirilmiş olması gerekiyor. İşte e, burada Amerikalı personel çalıştırıyor olmak lazım. Bir takım e, muhasebesel şeylerin bir araya gelmesi lazım ki E iki vizesine başvurulabilsin. Bu anlamda e, zaten biz ilk günden itibaren bizimle birlikte çalışan kişileri avukatımızla tanıştırıyoruz. Muhammed Bey'in yönlendirmesi doğrultusunda onlar ilk adımdan itibaren paranın transferini nasıl gerçekleştireceklerinden tutun da e, burada ne şekilde e, hareket etmeleri gerektiğinin hepsini e, adım adım öğrenmiş oluyorlar. Biz de e, gelecek olan aileyi ilk andan itibaren havaalanından karşılamak dahil, burada evlerinin kiralanması, arabalarının alınması, işin öğretilmesi, yardımcı olmak, personel bulmak vesaire gibi tüm ince detaylar. Onun haricinde tabii bu işin arkasında çalışan büyük bir ekip var. E, bir takım izinlerin alınması gerekiyor Amerika'da iş yeri kurmak için, şirket kurmak için. Her anlamda e, Türkiye'deki deyimle anahtar teslimi dediğimiz, yani sizin hiçbir şeyi merak etmeyeceğiniz, yatırımı yaptıktan sonra buraya geleceğiz, işte Amerika'da nasıl yaparız, kimseyi de tanımıyoruz, kimseyi de bilmiyoruz, ne nasıl yapılır, e, nereden öğreniriz gibi kaygılara e, girmeden rahatlıkla e, ilk günden itibaren bizim ekibimizin aile sıcaklığında karşılaması ve her konuda yardımcı olması e, noktasında rahatlıkla, rahat, kolay bir geçiş oluyor e, yatırımcı aile için.
Anladım. Yani e, aile oraya karşılama dahil her şeyini, evini falan da her şeyini hazır ediyoruz dediniz. Muhtemelen hangi A V M olacağı,
Tabii tabii, yani buraya gel buraya gelmeden önce biz zaten e, alışveriş merkezini belirlemiş oluyoruz, işlerini hazır hale getirmiş oluyoruz.
olacağı. Evet.
Çoğu zaman onlar için evlerini kiralamış oluyoruz. Geldiklerinde direkt kendi evlerine yerleşiyorlar. Çoğunlukla bu evlerde zaten çalışacakları alışveriş merkezine on on beş dakika mesafede oluyor. Geldikten sonra da araba işini çözüyoruz. İşleri hazır oluyor ve ilk günden itibaren de kazanmaya başlıyorlar.
Süper.
Diğer türlü hani Amerika'ya gelelim, bir yatırım yapalım, bir iş yapalım, acaba ne yapsak gibi e, kaygılarla gelen insanlar genelde sekiz on ay, bir sene e, ne iş yapacaklarına karar vermekle geçiyor. E, Amerika'da yaşamak o kadar ucuz değil. E, altmış bin dolar civarında bir e, masrafınız oluyor bir sene içerisinde. E, zaten biz o kadar paraya burada işte kiosk açıyoruz. Dolayısıyla e, farklı arayışlara girmeden direkt hızlı bir şekilde başlangıç yapmak için, az risk almak isteyen aileler için iyi bir çözüm ortağıyız.
Ay, çok güzelmiş. Şu an <laughs> yüz bin dolarım olsa kesinlikle gelmek isterdim. İkna oldum ben. <laughs> Peki, e, iki kiosk açmak gerekiyor en az dediniz E iki vizesi almak için.
Evet, teşekkür ederim.
O da ortalama yüz yirmi bin dolar yılbaşından sonra. Peki onun dışında sizin bu verdiğiniz ek e, hizmetler için sizin firma olarak ayrı bir ücret talebiniz oluyor mu? Ekstra bir masraf olacak mı yani?
Şöyle, biz verdiğimiz hizmetler için herhangi bir ekstra ücret almıyoruz.
Son olarak e, sizin Amerika Rehberi ve diğer sayfalarınızla ilgili e, bir bilgi aktaralım isterseniz. E, adresleri verelim.
Elbette, teşekkür ederim. E, Amerika Rehberi nokta com, e, Amerika hakkında merak edeceğiniz ve öğrenmek istediğiniz her şeyi e, yazılı olarak bulabileceğiniz iyi bir bilgi içeren web sayfası. E, Instagram'da da Amerika Rehberi e, kullanıcı ismiyle ulaşabilirsiniz. E, Alice's Candy, alices candy nokta com. E, bu da bizim e, yine Haribo tarzı, Türkiye'deki Haribo tarzı şeker standlarının olduğu e, markanın web sayfası. Yine Alice's Candy U S A Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Ve son olarak da Relife U S A diye başka bir web sayfamız ve e, Instagram sayfamız var. Relife U S A Official ve relife U S A nokta com adreslerinden de, nokta com adreslerinden de e, yine Amerika'ya gelmek isteyen yatırımcıların hem e, daha önce gelmiş olan kişilerin röportajlarına ulaşabilecekleri hem de daha geniş bilgi alabilecekleri sosyal e, platformlarımız. Bu web sayfalarından bize de direkt ulaşabilirsiniz. İletişim bilgilerimiz de web sayfalarında mevcut. E, umarım sizlere yardımcı olabiliriz. Özellikle E iki ile alakalı olarak iş modelimizi incelemenizi tavsiye ederim. Hem karlı hem kolay bir e, yatırım. E, bu anlamda biz de sizlerin başvurularını bekliyor olacağız.
Çok teşekkür ediyorum teklifimizi kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Emre
Zevkti benim için sizinle sohbet etmek.
Rica ederim.